Merhaba Elif Hanım.
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
İyiyiz.
Ee, neyi tanıtacaksın?
Ee, bunu tanıtacağım.
Ne o?
O Osman pıstığı.
Oo, harikasın. Ee, nasıl bir fıstık bu?
İyi pıstık.
Ha. Ee, nasıl yenir?
Böyle.
Bir göster.
Burası biraz açık değil.
Hı. Ne açık değil.
Burası.
Getir açalım.
<laughs>
Poşeti mi bu?
Hı hı.
Heh. Evet, kavlattık. Ye bakalım şimdi bir.
Aa,
Ne oldu?
bir şey oldu. Haha. Aa, uy, gözüm mü oldu? Ben nereye baktım baba?
Bilemiyorum. Ama fıstığı yemedin hala. Tanıtamadın bize fıstığı. İşte bu kadar değil mi? Herkese tavsiye ediyor musun? Nasıl bir fıstık?
Oh, böyle.
Hmm. Sağlıklı mı? Afiyet olsun Elif Hanım. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Osmaniye fıstığını mutlaka yiyin değil mi?
Hadi görüşürüz.
<laughs> Bay bay.